Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde çıkan rakamlar on beş, yirmi iki, otuz sekiz, kırk bir, kırk beş ve elli bir. Bakın biz de çok yakın beşi kaçırdık yine. Bakın elli biri bilmişik gördüğünüz gibi. kırk yedi yazdık kırk beş, bakın iki rakamdan. otuz yedi yazdık otuz sekiz bir rakamdan. yirmi dört yazdık yirmi iki iki sayıdan. on iki yazdık on beş üç rakamdan. Gördüğünüz gibi beş çok yakın kaç-, kaçmış. Bakın burada da birer sayıyla kaçıyor bakın bazı sayılar. on dört yazdık on beş bir rakamda. yirmi bir yazdık yirmi iki bir rakamda. Gelelim buraya. kırk dört yazdık kırk beş bir rakamda. Bakın bir rakamda. Bir rakamda bir rakamda gördüğünüz gibi üç kaçmış burada da. Gördüğünüz gibi çok yakın olarak kaçmış oluyor bakın. kırk bir yaz, yazmışık bilmişik burada. Bakın. otuz yedi yazmışık otuz sekiz çıkmış bir rakamda gördüğünüz gibi. on yedi yazdık on beş en yakın rakam. İki rakam fazla yazmışık burayı sadece gördüğünüz gibi. Bir sayı eksik, iki sayı fazla yazmışık. Burayı da satabilmişik bakın. Burada da gördüğünüz gibi bakın. En yakın yine de burası da kaçmış gördüğünüz gibi beş. Şimdi gelelim sistem şekillerine bakın. Bu sistem şeklinden oynamış olsaydınız tam beş. Bu sistemden dört, bu sistemden dört, bu sistemden de dört. Ve bu sistemden de dört ve bu sistemden de oynamış olsaydınız yine beş. Bakın ondan itibaren on beşten başladı gördüğünüz gibi. ondan itibaren on beş sayısı, yirmiden itibaren yirmi iki sayısı, otuzdan itibaren otuz sekiz sayısı, kırktan itibaren kırk bir sayısı, elliden itibaren elli bir sayısı bakın. Bu sistem türü de gördüğünüz gibi beş tutmuş bakın. Bu sistem türü de yine beş bakın. ondan itibaren on beş çıktı. yirmiden itibaren yirmi iki çıktı. otuzdan itibaren otuz sekiz çıktı. kırktan itibaren kırk bir çıktı. elliden itibaren elli bir çıktı bakın. Gördüğünüz gibi bakın. Bu sistemde beş. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümlüğüne, hangi sayılara toplanmış hem hangi sayılara çıkmış. Şimdi size onu gösterelim. Çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Bakın yirmi birden altı çıkınca on beş. yirmi birden altı çıkınca on beş sayısı kalmış oluyor. Bu şekilde denk gelmiş gördüğünüz gibi on beş sayısı. Gelelim burada yirmi iki sayısına. yirmi bir, bir daha yirmi iki. yirmi bir burada gördüğünüz gibi. Bir daha yirmi iki. Bakın böylemesine denk gelmiş. Gelelim burada otuz sekiz rakamına. otuz iki, altı daha otuz sekiz. otuz iki burada gördüğünüz gibi. altı daha otuz sekiz bakın böyle çapraz denk gelmiş. Gelelim burada kırk bir rakamına. otuz iki, altı ve üç.
otuz iki burada gördüğünüz gibi altı ve üç. Bu üç sayı toplama şekli denk gelmiş kırk bir sayısı. otuz iki, altı daha otuz sekiz, üç daha kırk bir. Gelelim burada kırk beş sayısına. elli birden altı çıkınca bakın elli birden altı bakın böyle çapraz denk gelmiş. Bakın böyle çıkma şekli denk gelmiş gördüğünüz gibi. Gelelim burada elli bir sayısına. elli dörtten üç. Bakın elli dörtten üç çıkınca elli bir sayısı bakın. Geçen haftaki sayıyı almışlar gördüğünüz gibi. Bakın biz bile yazmıştık zaten elli bir bir sayısını gördünüz mü? Burada çok yakın beşi kaçırmış gördüğünüz gibi. üç rakamdan kaçıyor gördüğünüz gibi. iki rakamdan kaçıyor. bir rakamdan kaçıyor gördüğünüz gibi. iki rakam fazla elli birde satabilmiş gördüğünüz gibi. Bakın burada bir rakamda kaçıyor. Bir, buradaki rakam da bir rakamda kaçıyor. Bakın bu rakamda bir, bir rakamda kaçıyor üç gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim burada yazmayın şekline. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde doksan tutmuş. Alttaki de yine yüzde doksanı tutmuş. Şimdi gelelim burada arkadaşlar bakın sizlerle beraber yine bu yaptığımız dediğimiz proje şeyini ne yaparsa yapsınlar geçen haftanın şifresi çıkıyor demiştik sizlere bakın. Geçen haftanın şifresi çıkıyor demiştik. Bakın geçen haftanın şifresi bu sayılar çıkacak demiştik. Bakın bir, yedi, iki, bir, dört, beş. Bakın buradaki sayılar çıkacak bakın. bir, yedi, iki, bir, dört, beş. Çıkan rakam bakın çıkan rakam kaçtı? on beş, yirmi iki, otuz sekiz, kırk bir, kırk beş, elli bir. Şimdi bakın bunu sizlerle beraber yapmaya çalışacağız. Bakın. Göreceksiniz geçen haftanın şifresi çıkacak. Aynı yerlere işaretlediğimizde geçen haftanın şifresi çıkacak. Aynı yerlere işaretlediğimde bu sayılar denk gelecek. Bakın burada ne yapıyoruz? beşi işaretliyorsun. Bakın birinci rakamda beş ile ilgili rakam vardı gördüğünüz gibi. İkinci rakamda iki ile rakam var. İkinci rakama geliyorsun. iki ile olan sayıyı işaretliyorsun. Bakın. Üçüncü sırada sekiz ile rakam var. Son rakamlarına göre bakın. Son rakamlarına göre üçüncü sırada sekiz varmış. Burada ne yapıyoruz? Burayı çiziyorsun. Üçüncü rakamda sekizi işaretliyorsunuz. Burasını biraz daha iyi iş yapmamız lazım. Bakın sekizi iyice işaretleyelim. Ki burada yaptığımızda kolayca bulalım. Dördüncü sırada bir rakamını işaretliyorsun. Bir rakamı dördüncü rakamda biri işaretliyorsun. Sana çıkacak geçen haftanın şifresi. Beşinci sayıda beşi işaretliyorsun. beşe bakıyoruz. beş nerede diye. Bakın beş buradaymış, sondaymış. Burayı işaretliyoruz.
Son rakama bakıyoruz. bir. bir neredeymiş? Bakıyoruz. bir de buradaymış. Bakın bunu işaretliyorsun. Bu tablo bakın. Bakın geçen haftanın şifresi bakın. dokuz, üç, sekiz, dokuz, altı, beş. Bakın bunu da gösterelim. Bu nereden diyeceksiniz? Bakın bu. Burası bakın. dokuz, üç, sekiz, dokuz, altı, beş. Şifre belli. Yani gördüğünüz gibi şifresi belli. Bu da ne yapıyoruz? on, on, ondan çıktıktan sonra bakın. Bu çıkan rakam şimdiki çıkan rakamlı on, ondan çıktığımızda böyle bir şifre çıkıyor bakın. Son rakamlarına göre. beş, sekiz, iki, dokuz, beş, dokuz. Bakın beş, sekiz, iki, dokuz, beş, dokuz. Bunu yazıp böyle mesela aşağı doğru gidiyorsun sayı. on, onuncu sıraya kadar bakın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır, bir, iki, üç, dört de bitiyor onuncu sıraya kadar. Bütün sayıları aynı öyle aşağı doğru dümdüz gidiyorsun. sekiz, dokuz, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedide bitiyor. Buradaki sayı da aynı öyle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır, birde bitiyor bakın burası da. Burası da dokuz, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde bitiyor burası da. Burası da beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır, bir, iki, üç ve dörtte bitiyor burası. Bakın. Son sayıya geliyoruz. dokuz, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde bitiyor. Şimdi bakın. Buradaki işaretlenen sayıların, bakın işaretlemiş olduğumuz sayıların gördüğünüz gibi bu son sayılarını işaretledik. Yeni çıkan gördüğünüz gibi rakamların, buradaki rakamları gördüğünüz gibi bu çekilişte bu rakam çıkmıştı. Şimdi sana geçen haftanın şifresini çıkaracak işaretlediğimiz rakamlar. Yani şu rakamları çıkaracak. Şu rakamların son rakamlarını. Şimdi burada çok dikkatli şekilde izleyin. Bakıyoruz arkadaşlar şimdi bakın. Birinci sırada kaçıncı sırada? Bu son şeyini bakacağız. Bakın. bir sondan bakıyoruz. iki, üç, dördüncü sırada. Alttan dördüncü sıra. bir, iki, üç, alttan dördüncü sırayı işaretliyoruz. Alttan bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi bir geldi. Gördüğünüz gibi bir geldi. Hiçbir hata olmadan bulacak sizlere bakın. Gördüğünüz gibi bir verdi gördüğünüz gibi. Bakın biri verdi gördüğünüz gibi. Şimdi geliyoruz ikinci sıraya. iki ile ilgili rakamdı. Zaten bakacağız bakalım. iki ile rakam nerede işaretlenmiş? Son rakamda gördüğünüz gibi. Buraya da ne yapıyoruz? Son rakama geliyorsun. yedi ile olan ne işaretlemiş oluyoruz. Buradaki sondakini gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ikinci rakamda ne oldu? iki. Şu olarak gördüğünüz gibi yedi rakamı gelmiş oldu gördüğünüz gibi bakın. Hiçbir hata yapmadan çıkacak hepsi göreceksiniz. Şimdi ne yapmış? sekiz ile rakamı nereye koymuşlar?
İlk sırada gördüğünüz gibi. İlk sıradaki sayıyı işaretliyorsun. iki. Bakın. ikiyi işaretliyorsun. Buradaki hangi işaretlediğimiz rakamların aynı yerlerini işaretliyorsun. Gördüğünüz gibi iki. Bakın hiçbir hata olmadan direkt çıkıyor sana yani. Sonra neyi işaretlemişik? Bakıyoruz bir ile ilgili rakam. Dördüncü sıradakine bakıyoruz. Bakın dördüncü sıradakine bakıyoruz. Üçüncü sıra baktık. Bakın. Üçüncüde baktık. Dördüncü sıraya bakıyoruz. Dördüncü sırada kaçıncı sıradaymış? Bir, bir, iki, üçüncü sıradaymış. Dördüncü sıraya geliyorsun buradan. Burası gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Dördüncü sıranın üçüydü. bir, iki, üç. Bakın bir denk geldi. Bakın bir denk geldi. Gördüğünüz gibi bakın bir denk geldi. Bakın ne yaptı? Burada da gördüğünüz gibi bir denk geldi bakın. Yani hangi rakamı çıkartırsa çıkarsınlar fark eden hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz son rakama. Son rakamın şeyinde şey yapacağız. Beşinci, yok pardon. Beşinci sıraya geliyoruz. Bakın. Beşinci sıraya geliyoruz. Dördüncü şeyini yapmıştık. Beşinci sıraya geliyoruz. Beş rakamına bakıyoruz. Beş rakamı kaçıncı sırada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son sırada. Son sıraya bakıyorsun o zaman. bir, iki, üç, dört, beş. Ne denk geldi? Bakın. bir, iki, iki, üç, dört, beş. Bakın dört denk geliyor. Bakın dört denk geliyor. Bakın hiçbir hata yapmadan ne yaptı? Al sana yine dört gördüğünüz gibi. Yine doğru gördüğünüz gibi. Şimdi geliyor son rakama. Bakın son rakama bir. Bakın son rakamı bir diye elli bir diye gördüğünüz gibi. bir neredeymiş? Buradaymış. Kaçıncı sondan bakıyoruz? bir, iki, üç, dördüncü sırada. Bakın bir, iki, üç, dördüncü sırada. Buradan sondan dördüncü sırayı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bakın ne çıktı? beş. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hiçbir hata yapmadan geçen haftanın sayılarını çıkarıyor. Yani bizim gayetimiz ileriki haftaya çıkartacak sayıları bulmak yani. Yani şimdi bu çekilişte gördüğünüz gibi sizlere açıklama olarak şeklinde yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yeni formüle. Evet arkadaşlar, çıkardığımız sayılar altı, on bir, yirmi sekiz, otuz altı, kırk bir, elli beş, bir, on iki, yirmi yedi, otuz beş, otuz altı, kırk beş, iki, on üç, on sekiz, yirmi altı, otuz bir, kırk beş, otuz bir pardon kırk bir. Bu türlü denk geldim. iki, on üç, on sekiz, yirmi altı, otuz bir, kırk bir ve bir, on iki, yirmi yedi, otuz beş, otuz altı, kırk beş. üç tane tahmin yaptık gördüğünüz gibi. İşte gördüğünüz gibi şimdi haftaya bakın. Haftaya bu şifrelerin şeyleri yine şu olmuş olacak yani. Hangi rakam çıkarsa çıksın bu son sayıları yine denk gelecek. Kaçış çıkış yolu yok. Bizim gayetimiz tabii ki ileriki haftayı bulmak. Hani geçen haftanınkinin sayılarının son rakamlarını buluyor. Bizim gayetimiz ileriki haftanın sayılarını bulmak yani. İşte geçen haftanın şeyi çıkartmış oluyor. Yani bu tamamen, bu topların hepsi tamamen ayarlanmış oluyor. Bunların hiçbiri tesadüf ve teşvik olmadığını sizlere yine gördüğünüz gibi kanıt olarak tek tek gösterdik. Yani bizim gayetimiz ileriki haftanın sayılarının son rakamlarını bulması yani. Bizim gayetimiz o yani. Biz buna neyi buluyor bu? Sadece geçen haftanın son rakamlarını buluyor. Tamamen yani. Son rakamların ne çıktığını buluyor. Bizim gayetimiz tabii ki ileriki haftayı bulmak işte. Biz onun üzerinde çalışıyoruz. İleriki haftasını bulmasını. Bunu anlatabildiysek ne mutlu bize. Bunu tekrar da izleyebilirsiniz. Hatta bir dahaki çekilişimizde gördüğünüz gibi şeyi de sayısalı da yapacağız. Aynı şekilde göreceksiniz. Geçen haftanın şifresinin son sayılarını çıkartmış olacak yani. Bizim gayetimiz tabii ki ileriki haftanın sayılarını bulmak. Biz onun üzerinde çalışıyoruz yani. Bu bulduğumuz tahmin geçen haftanın şifrelerini buluyor yani. Çıkan rakam hangi rakam çıkarsa çıksın son rakamlarının şeyini buluyor. Geçen haftanın son rakamlarına denk geliyor. İşaretlediğimiz rakamlar. İleriki haftanınkini değil yani. Biz ileriki haftanınkini bulmaya çalışacağız işte. Ben onun üzerinde çalışıyorum demek istiyorum. Yani ileriki haftanın sayıları son rakamları ne olacak onu bulmak yani. Bizim gayetimiz o demek istediğimiz. Ve buradaki dediğimiz gibi hem sistemlere göre oynayın hem yazmayın şeklini de bozmadan bakın. Tek yazmayın şekli yaptık. Birinci sayıya beş ile rakam yazmayın. İkinci rakama sekiz ile, üçüncü rakama iki ile, dördüncü rakama dokuz ile, beşinci rakama beş ile, son rakama da dokuz ile rakam yazmamak şartıyla yapmanızı öneriyoruz. Pazar günü Süper Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.